İştah açmak için tüketilmesi gerekenler: Hindiba, kara lahana, su teresi, roka, acı biber, kimyon gibi bitkiler iştahınızı açar. Çay olarak da kekik veya zencefil çayı tercih edilebilir. Bu bitkiler hem iştah açar hem de enerji verir. Kilo almak isteyenlerin sıvı tüketimi de önemlidir. Meyve suyu, bitki çayları ve süt ürünleri tüketmek kilo almak için gereklidir. Bazı baharatlar da iştah açmaya yardımcı olur. Kekik, zencefil, zerdeçal, kimyon, acı biber gibi baharatların hem yemeklerde kullanımı hem de bitki çayı olarak tüketilmesi önemlidir. Hindiba, kara lahana, roka, kuzu kulağı gibi sebzeler salatalarda kullanılabilir. Salatalarda ayrıca soğan ve sarımsak da kullanılabilir. Yemek aralarında çok sıvı tüketmemeye de özen gösterilmelidir.